Ardahan'da meydana gelen bu olayların detayları böyleydi. Bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı dedik ve şans eseri yara almadan kurtulanlar da oldu. Aynı zamanda olayın görgü tanığı o minibüste yer alanlardan birisi. Şimdi telefon attığımızda Kurtuluş Morkoç. Sayın Morkoç, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Öncelikle başınız sağ olsun, bir yakınınızı kaybettiniz ve minibüste yer alanlardan biri olarak sağ salim kurtuldunuz diyelim, geçmiş olsun diyelim aynı zamanda.
Sağ ol, sağ olun, sağ olun. Evet, evet. Evet, teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Sayın Morkoç, e, detayları paylaştık haberimizde ama çok fazla soru işareti de var. Olayın bizzat görgü tanığı olarak, yaşayan birisi olarak nasıl anlatırsınız bize?
Ee, şimdi şöyle anlatayım. Ee, biz saat onda e, ailece e, pikniğe gittik. Bir e, araba kiraladık, köyün arabası. E, zaten bütün Göle halkının kullandığı bir e, alan var, ormanlık alanı. Biz ona e, Karınca Ormanı diyoruz. E, bütün herkes günde üç yüz dört yüz araba daha fazla belki oraya insanlar ailesiyle, ailesiyle, çoluk çocuğuyla pikniğe gidiyor.
Hı hı.
Biz de dedik pikniğe gidelim. Pikniğe gittik. E, piknik alanına içeri girdiğimizde, orman alanına içeri girdiğimizde bir on on beş dakika arabamız seyir halinde yürüdü. On, ondan sonra bize e, ateş açıldı. Aniden ateş açıldı. Arabamıza önce bir el bombası atıldı tekerleğin önünde. Sonra arabamız e, tarandı. Şoför e, geri geri e, çıkmaya çalıştı. Yani e, çıktı. Bir on beş yirmi dakika şeyin içinde kaldık. E, bu silah e, kurşun yağmurun altında kaldık. Sonra e, şoför geri geri çıktı. Biz e, biraz uzaklaştık. E, Sabri Morkoç e, yanımdaydı. Yani bir ön koltukta oturuyordu. Dedi Kurtuluş ben vuruldum dedi. E, ben hemen Sabri'yi aldım, yere yatırdım. E, koltuk arasına koydum. Arkasına koydum. Sonra e, Kamber Morkoç eşiyle birlikte önde oturuyordu. Onlar da e, işte kızı dedi e, babam vuruldu, babam vuruldu diye. E, araba zaten geri geri çıkıyordu. Biz e, o anda çatış şeyde durmuştu. E, silah sesleri de durmuştu. E, sonra biz e, bu piknik alanına dışarı çıkınca iki tane sivil e, araba e, bizi karşıladı. Biz e, işte sizi biliyorduk, nereye gittiğinizi biliyorduk. E, bir e, ne oldu falan. Biz de dedik biz işte pikniğe gidiyorduk. Bize saldırı yapıldı. E, ya ima amaçlı, kesinlikle şey değil. Yani uyarı şeyinde bir şey değildi. E, yani eğer e, şoför geri çıkmasaydı orada hepimiz e, çok rahatlıkla e, ölmüş olurduk.
Şimdi tam o noktada e, kimliklerin alındığı yönünde de bir beyan var. Doğru mudur?
Ee, sadece şoförümüzün kimliği alındı. Alkan, Alkan'ın kimliği alındı. Ee, zaten biz e, hepimiz e, iki tane yaralının e, şeyine düşmüştük, derdine düşmüştük. Onlar için e, çabalıyorduk bir an önce hastaneye yetiştirelim diye. Ben o arada e, yüz on iki acil servisi aradım. İşte yüz on iki geldi, bizi e, aldı, hastane, Göl Hastanesi'ne götürdü. Orada e, müdahale ettiler, Ardahan'a gönderdiler. Orada Kamber Morkoç e, Ardahan'da vefat etti. Sabri Morkoç'u da e, Erzurum Atatürk Üniversitesi'ne gönderdiler. Şu anda ameliyathanede e, bekliyoruz.
Umarız iyi bir sonuç alırız, iyi bir haber alırız o noktadan. Peki Sayın Morkoç, şunu da soralım. E, valiliğin açıklaması saldırıyı P K K'nin yaptığı yönünde. E, bir görgü tanığı olarak ne dersiniz valiliğin bu açıklaması?
Evet, evet. Şimdi az önce e, ben de hastanede televizyon haberlerine baktım.
Sizin izleniminiz ne?
E, bazı kanallarda işte iki taraflı bir çatışma çıktığını söylüyorlar. Kesinlikle iki taraflı bir çatışma yoktu.
Hı hı.
E, yani herhangi bir şekilde diğer taraftan ya da başka bir... Sadece arabamızı hedef alan bir tek bir yönde gelen bir kurşun vardı. Kurşunlar vardı daha doğrusu. E, yani e, o anda şoförümüz de gördü, biz de gördük. Özel hareket e, jandarma ekipleriydi ve e, şey dedi ki, şoförümüz dedi ki, ya dedi şey yapın, bağırın, şey yapmasınlar deyin, biz siviliz. E, ateş etmesinler. Biz o zaten başımızı çıkarsak başımızda vurulacağız. E, arabanın içinde bağırdık, çağırdık ama e, bir sesimizi duyuramadık. E, araba yani araba geri çıkınca e, kurtulduk. Araba geri çıkmayı çıkmasaydı zaten altı kişi de şu anda e, ölmüş olurdu. Yani bu e, herhangi karşılıklı bir çatışma falan değildi.
Evet.
E, bu kesinlikle öyle bize e, arabaya yapılan bir imha amaçlı bir saldırıydı. Ve e, zaten bir kişi hemen m, hayatını kaybetmiş. Ben Erzurum'a geldiğimde telefonla aradım.
Hı hı.
E, kızını dedi hayatını kaybetmiş. E, Sabri'yi de ben şeye getirdik işte, Erzurum'a getirdik. Şu anda bekliyoruz.
Peki Sayın Morkoç, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Birçok soru işareti var demiştik. Onların aydınlatılmasında da oldukça yardımcı oldunuz. Tekrar başınız sağ olsun, tekrar geçmiş olsun. İyi akşamlar diliyoruz size.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.